Kesecik Mahallesi doğalgaz kazı çalışmaları başlama programına hoş geldiniz. Kıymetli misafirler, Kesecik Mahallemizde başlayacak olan doğalgaz çalışmalarının mahalle sakinlerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
Herkese merhaba, hayırlı olsun. Kesecik Mahallesi'nin doğalgaz çalışmaları bugün itibariyle başlamakta. Yaklaşık 3 senelik bir emek neticesinde 2022 yatırım programına Kesecik ilçesinin, Kesecik Mahallesi'nin ve Seydişehir OSB'yi yatırım programına almış bulunmaktayız. Şimdi burada değerli başkanımız Mehmet Tutal Bey'in gerek yönetim kurulu başkanımız Mehmet Cengiz Bey ile görüşmesi, gerek EPDK ile görüşmesi, Enerji Bakanlığı ile görüşmesinin neticesinde Türkiye'de çok nadir rastlanan, karşılaşılan bu yoğunlukta, nüfus olarak bu kadar az bir yoğunlukta olan mahallede doğalgaz arzı çalışmaları bize nasip olmuştur. Hayırlı olsun diyorum ama burada teknik olarak birkaç bilgi vermek gerekirse çalışmalarımızın daha düzenli bir şekilde devam etmesi için biz burada şu anda 3 ekiple çalışacağız. Ana hat ekibimiz, 2 tane de servis kutusu ekibimiz başlayacaktır. Burada bütün değerli mahalle sakinlerinin kapılarının önünden ana hat geçtikten sonra bizim arkadaşların da yönlendirmeleriyle, Muhtar Bey'in de yönlendirmeleriyle gerekli evrakların, adres beyanlarını alaraktan Selçuk Gaz Abone Merkezi'ne müracaat etmeleri gerekiyor. Buradaki önemli üzerinde durulacak konu çalışmanın evin önünden geçtikten sonra aboneliğe gelinmesi gerekiyor. Bu önemli bir konu. Abone olmadan hiçbir iç tesisat firmasıyla anlaşma sağlanmaması gerekiyor. Çünkü bu sene içerisinde doğal gaz arzı sağlayamayacağımız bir mahalle sakinimizin olması durumunda gereksiz bir masrafın önüne geçebilmek için Selçuk Gaz Abone Merkezi'nden abone kağıdını almadan herhangi bir iç tesisat firmasıyla anlaşması uygun görülmemektedir. Dediğim gibi doğalgaz özünde tehlikeli bir yakıt, ekonomik bir yakıt. Doğalgaz kullanacak abonelerin, mahalle sakinlerinin bu konuda çok hassas, dikkatli ve Selçuk Gaz'ın teknik ekibinin yönlendirmeleriyle hareket etmesi gerekiyor. Bu hayırlı güzel işte bu kadar emek çekildikten sonra herhangi bir kazaya belaya karışmadan güzel bir şekilde doğalgaz kullanmanızı önümüzdeki 2-2,5 aylık süreç zarfında önünden hat geçen bütün mahalle sakinlerini doğalgaz kullanacak şekilde organize edeceğiz. Şu anda teknik ekibimiz her şeye yeterli şekliyle borumuz olsun, ekibimiz olsun, iç tesisat firmalarımızın hazırlıkları olsun, her şeyimiz hazırdır.
İşin özetinde kısaca şunu da söylemek gerekirse yine üzerinde duruyorum. Doğalgaz çalışmaları evin önünden geçtiği anda muhtarımızın yönlendirmesiyle Selçuk Gaz abone merkezinize hepinizi bekliyorum. Tekrardan hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin inşallah.
Konya'da ilk arkadaşlar, Türkiye'de bugüne kadar bu ölçekte bir kasabadan dönüşmüş olan mahallemize doğalgaz bağlanması pek duymadım. Ama net bildiğimiz bir şey var, Konya'da yok. Böyle bir çalışmayı biz gerçekleştiriyoruz. Bundan dolayı ben gerçekten başta Selçuk Gaz Müdürümüz Mustafa Bey'e bize desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Seydişehir'de 2014'te biz geldiğimizde Karakavak bölgesinde zaten Saadetler, Bahçeli Evler, Anabağları saymıyoruz. Doğalgaz yoktu. Ekrem Cengiz Bey'e rica etmiştik. Konya'da bir toplantıda bizi kırmadı. Hayrınıza, zekatınıza sayın falan diye espriyle başlamıştık. Şu anda bizim Seydişehir'de 15-20 civarında evimiz kaldı. Doğalgaz bağlanmayan. Bunlar da imardan dolayı yolu açılamayan yerler. Yani yolu olmayan yerlerin dışında Seydişehir'de bahçe evleri dahil tamamının doğalgaz arzını tamamlamış olduk. Beyşehir'de, yani ölçü olsun diye söylüyorum arkadaşlar, Beyşehir doğalgaza daha yeni kavuştu ve taşımalı sistem. Gene yakınımızdaki diğer bir ilçeye bakın, Manavgat doğalgaz hala yok. Ve doğalgaz bağlayalım denildiğinde yerel yöneticiler biz doğalgaz istemeyiz, bize maliyeti 400 milyon olur diye cevap verildi. Niye? Doğalgaz geçtiği zaman üst yapıyı belediyeler yapıyor. Biz bunu hiçbir zaman düşünmedik. Anabağlar, bahçeli evler dediğimiz yerler Kesecik'ten daha geniş alana yayılmış olan yerler ve buraların tamamını doğalgazını verdik. Bundan sonra en yakın mahallemiz Kesecik olduğu için ilçe merkezine buradan başladık. Bir gedik açmak istiyorduk kasabalarımıza, kasabalardan dönüşen mahallelerimize dönük. Burada başlattık ve başarılı olduk. İnşallah bundan sonraki süreç içerisinde diğer kasabalarımıza da doğalgaz götürmek için çalışmalarımız devam edecek. Tabii Mustafa Bey'le diğer yetkililerle görüşmelerimiz buralar daha çok taşıma sistemiyle olacak. Gene Büyükşehir Belediye Başkanımız, milletvekillerimizle görüşmelerimizden İlçe, birçok Konya'da doğalgaz olmayan ilçe var ve şöyle bir karar alındı. Doğalgaz olmayan ilçe kalmasın. İşte Ahırlı, Yağlıyük, Akise bölgesinin doğalgazını ben beraber götürelim. Orada Orta Karaören ya da Karaörenlerin tamamına da biz oradan veririz diye. Yağlıyük'le Ahırlı'yı çözerken orayı da aradan çıkarmış olacağız. Bu bir gayretin sonucu. Tabii biz gayret ettik ama özellikle Ekrem Bey, Mehmet Bey ve alt kademede de Mustafa Bey'in ciddi gayretleri oldu. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, yani bir mahallemize, kasabadan dönüşen bir mahalleye doğalgaz verilmesi kolay bir hadise değil. Selçuk Gaz'ın sınırları şehir merkeziyle alakalı olan bir kısım. Şehir merkezinin dışını alanı değil, EPDK'dan Mustafa Bey'in biraz önce söylediği gibi EPDK'dan ilçenin sınırlarını genişlettik. Doğalgaz sınırlarını genişlettik. Keseciği dahil ettirdik ve ondan sonra resmi işlemler başladı. Burada bölge milletvekilimiz Ziya Altunyaldız Bey'in de emeği var. Ona da huzurlarınızda ben teşekkür edeyim. EPDK Enerji Komisyonu Başkanı dolayısıyla bu alanlarla alakalı olduğu için kendisi bu alanda bize destek oluyor. Ve en önemlisi de ekonomik olarak ilçenin kalkınmasında önemli bir etken olan organize sanayi bölgesine doğalgaz götürülmesidir. Bugünkü rakamlarla ortalama yaklaşık rakam söylüyorum çünkü her hafta rakamlar güncelleniyor. Yaklaşık 20 milyon. Evet, yoğun gayret ediyoruz. Bu gayretlerin semeresini, meyvasını da hep beraber topluyoruz. Kazanan Seydişehir oluyor, kazanan sizler oluyorsunuz. İnşallah en kısa zamanda Selçuk Gaz yetkililerimiz, genç arkadaşlarımız çalışıyorlar. Sinan diyor ki ben ona bakınca benim öğrencim, hocam en kısa zamanda biz keseciklere bunu 2 ay içerisinde kullandırmaya başlayacağız diyor. Değil mi Sinan? Birkaç ay içerisinde tamamlayız ve verebileceğimiz her yere, şu sokağa vereceğiz, öbür sokağa vermeyeceğiz de bununla ilgili de bazı dedikodular kulağımıza geliyor arkadaşlar. Verilebilecek olan her yere Kesecik mahallemizde doğalgaz verilecektir. Buraya kadar getirdikten sonra şu sokağa veririz, diğer sokağa vermeyiz diye herhangi bir öyle çalışma olmaz. Tamamına Keseciğin yolu olan, imarı olan yerlerin tamamına doğalgaz verilecektir. Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Kazasız,
Buyurursun ki nimetlerimi saymaya kalksanız bitiremezsiniz. Hayatı veren sen. Hayat için lazım olan her türlü nimeti bahşeden sensin. Sana sonsuz hamd ederiz, kabul eyle. Bu imanla yaşat bizleri, bu ikrarla huzuruna kabul et bizleri ya Rabbi. Şu anda senin doğal olarak yarattığın, kullarının hizmetine sunduğun doğal gazın mahallemize gelmesi için ilk temel atılıyor. Atıl eyle. Şu ana kadar geçen hizmet aşamalarında emeği ve katkısı olanlardan razı ol. Ya Rabbi kazasız.
2019'un Nisan ayında muhtar oldum. 2019'un Haziran ayında Selçuk Gaz Müdürüm Mustafa Öztürk'ün yardımlarıyla mahalle halkımdan dilekçe topladım. Dilekçelerin imzalarını aldım. Selçuk Gaz'ın müdürüne iade ettim. Selçuk Gaz'ın müdürüyle, belediye başkanımın, birim amirlerimin, bütün sevenlerin yardımlarıyla bu Kesecik Mahallesi'ni doğalgaza kavuşturduk. Allah belasız kazasız inşallah bu işi de beceririz. Sebep olanların hepsine Allah razı olsun. Allah'ım sağlıklarını bozmasın. İşleri hayırlı olsun.